bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda ve bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda Türkiye'nin başkentinin hangisi olduğu yazar? A. İstanbul, B. Ankara, C. Erzurum, D. Sivas.
Kenan Bey, bir fikrim var. Fakat ben seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki sevgili seyirciler, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda ve bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda Türkiye'nin başkentinin hangisi olduğu yazar? A. İstanbul, B. Ankara, C. Erzurum, D. Sivas. Süreniz on saniye. Sevgili seyircilerimiz yüzde kırk oranıyla B şıkkı, ona en yakın yüzde yirmi sekiz ile C şıkkı, onlara da en yakın yüzde on altışarla A ve D şıklarını söylemişler. Name, sen ne dersin?
Um, ben yüzde elli joker hakkımı da kullanmak istiyorum Kenan Bey.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor.
Hmm, B Ankara son kararım. Kenan Bey, burada insan bildiği şeyden bile şüphe ettiği için ben de biraz garantici oldum galiba.
Evet. İyi ki hangi ülke olduğu sorulmadı.
<laughs> Evet.
Türkiye'nin başkenti. Onun çekim bin dokuz yüz yirmi üçten beri hiç değişmedi, hiç tartışılmadı. Acaba şurası mı olsun denmedi.
Evet.
bin dokuz yüz altmış bir de var.
Evet, haklısınız. Burada işte heyecan faktörü çok.
Nami, sana söylüyorum, seyircilerimiz de anlasın.
Hı hı.
Sadece yüzde kırk Ankara demiş.
Ben de ona şaşırdım. Hani emin olayım diye düşündüm.
Emin